Gelmedi galiba. Ama gelmezse gelmesin. Bu saatten sonra ondan mı uğraşacağım ben ya? İyi oldu gelmedi. İyi oldu.
Beni arıyorsun galiba.
Anlamadım.
Beni arıyorsun galiba diyorum.
Sen kimsin?
Torunun galiba.
Torunum mu? Heh. Şaka ediyorsunuz galiba değil mi? Şaka. Şaka bu. Şaka. Hani kameralar nerede la? Kamera şakası mı bu? Ha? Göster hangi kamera beni bakıyor? Kamera. Ee, ula adamın kalpten götüreceksiniz ile. Çok komik. Çok komik torunummuş.
Bak hacı amca, bütün gün uyumadım ve belim şu an felaket ağrıyor. Hadi çabuk nereye gidiyorsak gidelim.
Şaka. Şaka.